Şöyle söyleyeyim, hem gösterir hem göstermez. Yani e, çok biraz ortadayım ben o konuda. Yani çok Fenerbahçe'nin köklü bir değişime uğradığını ben düşünmüyorum son iki karşılaşmada. Hı hı. Ki Jose Mourinho'nun zaten böyle bir e, düşüncesi de yoktur diye tahmin ediyorum. Çünkü yani yıllardır oynattığı bir oyun var. Eleştiri alsa da bazen bu oyun e, görevinin sona ermesine sebep olsa da asla değişime gitmeyi kabul etmeyen bir teknik direktör Jose Mourinho. Ki kaldı ki e, dünya futbolunun zirvesinden Süper Lig'e ulaşan yolculuk zaten bu sebeple meydana geldi. Yani değişmeyi şiddetle reddeden bir teknik adam profili Jose Mourinho. Peki ne oldu Fenerbahçe'nin? Neden olumluya gitti? Birincisi doğru oyuncu seçimleri bence birinci faktör. Yani Osayi Samuel'in bu takım için hep çok önemli bir faktör olduğundan bahsettik. Bu bir. İkincisi En-Nesyri'nin dokuz numara pozisyonunda takımın birinci oyuncusu olması oradaki hareketliliği arttırdı. Beka Djiku ikilisinin ki bence en ideal ikili Fenerbahçe savunma rotasyonu içinde onun bulunması bence Fenerbahçe'ye olumlu yansıdı. Artı daha bir takım gibi hareket eden, daha bir takım gibi düşünen, daha bir takım gibi enerjisini sahaya yansıtan bir Fenerbahçe görüyorum ben. Bu neyi beraberine getirdi? Daha agresif bir oyun, daha önde bir oyun, daha mücadeleci, sert bir oyun. Hep şundan bahsediyorduk. Evet, bir Jose Mourinho oyunu var. Hep yıllardır gördüğümüz ama bu sezon o Jose Mourinho oyununa çok ters bir görüntü var Fenerbahçe'de. Temas etmiyor Fenerbahçe demiştik. Yani Fenerbahçe'nin sertliği yok, oyun sertliği yok ki. Ligde ikili mücadele kazanma yüzdesi ve sayısında son sırada Fenerbahçe. Bunun değişmesi gerekiyor demiştik. Bu biraz değişti. Ama şu değil bence. Hani Fenerbahçe artık bundan sonra her maç rakip kim olursa olsun önde basacak. Rakip kim olursa olsun hücum edecek. Hayır, böyle bir şey yok. Çünkü Jose Mourinho'nun aslında evet bir oyun şablonu vardır ama bazı dokunuşları maç maç yapar. Yani hoca maç öncesinde Mourinho takımları koyar, analizlerini yapar. O maçı nasıl kazanacağını düşünürse öyle oynar. Hocanın kalın çizgileri yoktur bu anlamda. Yani derse ki ben bu maçı yüzde otuz topla oynamayla kazanırım, öyle oynar. Ya da derse ki hayır ben bu maçta topu almalıyım, topu alır. Ön alan baskısı yapmamalıyım diye düşünür, yapmaz. Hani e, bir takım kimliği yüzde yüz oluşturmaz Jose Mourinho. Maç maç mutlaka bazı değişimler, bazı dokunuşlar olur. O anlamda hani Fenerbahçe Bodrum maçında, United maçında önde baskı yaptı. Bu maçta da yapacak dersek çok doğru bir analiz olmaz bence. Jose Mourinho Trabzonspor'u nasıl yeneceğini düşünüyorsa öyle bir oyun planı sahaya yansıtır. Topu vereyim diye düşünüyorsa verecektir Trabzonspor'a. Dolayısıyla Fenerbahçe'de mutlak bir yükseliş var. Fiziki anlamda, enerji anlamında, takım anlamında. Ancak dediğim gibi Jose Mourinho yüzde yüz değişti mi, eleştirilere kulak verdi mi? Bu konuda ben emin değilim açıkçası.
Evet, Trabzonspor'un durumuyla alakalı değerlendirmelerde bulunalım şimdi de. Bordo Mavili takım ligde dokuz haftada sadece iki maç kazanabildi. altı beraberliği ve bir yenilgisi var. Yani ligin en az yenilgi alan iki takımından biri Trabzonspor. Fenerbahçe ile beraber yenilgisiz zaten tek takım var ve son hafta Göztepe deplasmanında belki Bordo Mavili taraftarlar için rakibin de uzun süre on kişi oynadığını göz önünde bulundurursak kalp kırıcı bir yenilgi aldı.
Evet.
Öncesinde son iki iç saha maçında Konya ve Başakşehir'i yenmişti Bordo Mavililer. Sezon başlangıcını göz önünde bulundurduğunda olumlu bir ivmelenmeden söz edebilmek, ciddi bir ivmelenmeden söz edebilmek mümkün mü sence?
Yok. Kesinlikle. Ya şunu kabul ediyorum. Evet, çok zor bir geçiş. Yani zaten sezon ortasında teknik adam değişikliği hep problem yaratır. Çünkü neden? Başka bir teknik adamın oluşturduğu bir kadroyu siz yönetmek zorunda kalıyorsunuz. Hı hı. Bir de futbol doğruları, futbola bakışları tamamen taban tabana zıt iki hocadan bahsediyoruz burada. Abdullah Avcı, Avcı ve Şenol Güneş. Yani hocaları buraya alalım konuk olarak. Yani on soru soralım, dokuzuna farklı yanıt verirler. Öyle farklı iki adamdan, teknik adamdan bahsediyoruz. Dolayısıyla bunun da geçişi zor. Ancak ben Trabzonspor'un içinde bulunduğu durumu sadece işte kadro planlaması zayıf, oyuncuların kalitesi düşük diye tanımlayamam. Yani ortadaki oyun gerçekten de bize başka şeyleri düşündürebilecek bir oyun. Nedir bu? Trabzonspor takım olamıyor. Trabzonspor soyunma odasında birlikte hareket edemiyor. Ya da e, takım belki de Şenol Hoca'nın liderliğini şu anda tam kabul etmiş durumda değil. Çünkü ortada öylesine kötü bir oyun vardı ki Göztepe maçında. Yani bunu asla bence oyuncu kalitesiyle açıklayamayız. Ya da işte e, Şenol Hoca geldi, farklı bir oyuncu grubu var karşısında. Bu şekilde olmaz bunun tanımlaması.
Ya bir on dakika baskı kurabildi Trabzonspor.
Ya ilk yarıda ceza sahasında topla buluşamadı Trabzonspor.
Evet.
Bunun izahı olamaz yani. Dolayısıyla burada Trabzonspor adına çok kökten çok büyük şeylerin değişmesi gerekiyor Göztepe maçına göre. Ki sahada Trabzonspor bir direnç koyabilsin. Ya şu deniyor mesela, ben asla katılmıyorum. Trabzonspor bugün çok daha iyi oynayacak. Neden? Çok iyi motive oldu. Yani şimdi tabii ki enerji, motivasyon çok önemli futbolda ama tek başına bir hiçtir. Yani sizin birincisi çok önemli, çok önemli bir maç önü hazırlığınız olacak. Fiziksel, taktiksel, zihinsel. Bu bir. İkincisi, evet motivasyon, enerjiniz olacak. Üç, oyuncu kaliteniz olacak. Yani o tahtaya siz yazdığınız zaman o sistemi, dizilişi, formasyonu onu uygulayabilecek kalitede oyuncu grubunuzun olması gerekiyor. Şimdi dolayısıyla Trabzonspor adına enerji tek başına yetmeyecektir. Mutlaka Göztepe maçına göre saha içi organizasyonun, takım savunmasının, hücum organizasyonunun gelişmesi gerekiyor. Yani bu kısa sürede bu ne kadar gelişebilir? Bunu göreceğiz saha içinde ama şu bir klişedir, ben kabul etmiyorum. Derbilerin, büyük maçların favorisi olmaz. Olur. Bal gibi de olur. Bugün bu maçın favorisi Fenerbahçe'dir. Şu fark vardır büyük maçlarda.
Büyük maçları favorilerin kazanma oranı diğer maçlara göre daha düşüktür sadece.
Evet.
Sürprizlere daha açıktır. Ama maç önünde her büyük maçın bir favorisi vardır. Bu maçın da favorisi Fenerbahçe'dir.
Genelde bence büyük maçın favorisi bir tık ev sahibi takımdır ama bugün özelinde sana katılmamak çok zor.
De, yani denk takımlar olduğu zaman o zaman yüzde elli bir ev sahibi takım diyebiliriz ama kadro kalitesi, moral motivasyon, form durumuna baktığımız zaman Fenerbahçe'nin ciddi şekilde ağır bastığını düşünüyorum.
Evet. Ama burada kadro kalitesi olarak biraz fark var. Evet.